Herkese merhaba arkadaşlar. Mobil Tekno kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere I P altmış sekiz sertifikalı bir akıllı saat tanıtacağım. Akıllı saatimizin markası Senbono. AliExpress piyasasında çok bilinen bir marka arkadaşlar. Türkiye'de pek bir satışı olmayan marka olmasına rağmen Çin'de ve diğer ülkelerde çok fazlaca tercih edilen bir marka Senbono. Saatimizin modeli ise S yirmi. S yirmi modeli iki bin yirminin ilk aylarında çıkan bir modeldir arkadaşlar. Yani yeni bir model. Bu saatin üç yüz altmış mAh'lık bir batarya kapasitesi var. Bu da çok iyi bir akıllı saat için çok iyi bir değer arkadaşlar. Çünkü bu akıllı saat ile üç yüz altmış mAh'lık bir akıllı saat ile sunduğu bize şarj kapasitesi standby modunda, yani Bluetooth'a bağlı olmadan ve standby modunda ekranı çok sürekli kullanmayarak, kalp atış hızı tarzı şeyleri ölçmeyerek on dört güne kadar sadece saate bakmak için kullanabilirsiniz bu saati. on dört gün boyunca hiçbir şekilde şarj etmenize gerek yok. Ben bunu bir haftadır kullanıyorum. Bir haftalık kullanım olarak da çok güzel bir kullanım sunuyor arkadaşlar. Ben Bluetooth'a bağlı bir şekilde ve sürekli bütün sensörleri açık bir şekilde kullandım. Beni üç gün boyunca götürdü. Hiç şarj etmeden full şarj ile üç gün boyunca beni rahat bir şekilde götürdü. üçüncü gününde hatta akşamında saat gece on ikiye kadar da şarjı vardı. Ben gece on ikiden sonra şarja takıp o şekilde uyudum arkadaşlar. Yani çok güzel bir şarj kapasitesi var arkadaşlar saatimizin. Saati ben su geçirme testi de yaptım ve hiçbir şekilde su geçirmedi. Saatte hiçbir şey olmadı. Bunları da videoma ekleyeceğim arkadaşlar. Ekrandan görebilirsiniz sizler de. Peki bu saati nasıl şarj ediyoruz ve bu saatin diğer özelliklerine gelin detaylıca bakalım arkadaşlar. Saatin kutusunda da görmüş olduğunuz gibi burada telefon işareti, mesajlaşma işareti var arkadaşlar. Yani burada arkadaşlar bu saat ile Bütün sosyal medya ve bütün mesajlaşma uygulamalarının mesajlarını saatinize alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu konuda çok güzel bir e, fırsat sunuyor arkadaşlar. Bir diğer güzel yanı ise arkadaşlar, siz uyurken Xiaomi Mi Band'lerde olduğu gibi sizin hafif uyku, derin uyku tarzı şeylerinizi hesaplıyor arkadaşlar ve siz oradan kaç saat uyuduğunuzu, kaçının derin uyku olduğunu, kaçının hafif uyku olduğunu kontrol edebiliyorsunuz. Sunmuş olduğu uygulama ile bütün bunları detaylarını öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi saatimizin şöyle bir yakından bakalım arkadaşlar. Şöyle bir yapısı var arkadaşlar. Biraz kaba durabilir. Şu yanlarda iki tane butonu var. Biri açma kapama butonu, diğeri ise spor yaparken ki videoda da zaten sizler görüyorsunuzdur şu an ekranda. Burada buna basılı bıraktığınızda spor modundan çıkmanıza yardımcı oluyor arkadaşlar. Saatimizin ekranı şu şekilde yuvarlak bir ekrana sahip. Bu saatin fiyatı ben aldığım zaman yalnız çok gecikmeli geldi. Ben aldığım zaman bunun fiyatı yüz üç liraydı. Ben bunu yüz üç liraya aldım ama şu anki fiyatı yüz elli ile yüz altmış lira arasında fiyata sahip. Sizlere linkini açıklama kısmına ekleyeceğim. Sizler de dilerseniz oradan alabilirsiniz. Kutusunda arkadaşlar bizlere şöyle bir ön kısımda direkt saati parçalı bir şekilde yolluyorlar. Yani kollarına bağlı olmadan yolluyorlar. Bunu da şu şekilde takabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle ayrı geliyor arkadaşlar. Siz dilerseniz bunları şöyle şu tarafı iterek önden şöyle ekrana doğru göstereyim. Şunu iterek şuradaki boşluğa takıyorsunuz. Birinci boşluğa. Daha sonra itip gördüğünüz gibi şu anda yerine oturtabildim bunu. Saati de bu şekilde takabilirsiniz. Nasıl şarj edeceğinizi de videodan izleyebilirsiniz.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the
Şarjı da şu şekilde mıknatıslı bir şarj aleti var. Dilerseniz bununla şarj edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle şu şekilde herhangi bir adaptöre takıp bunu da şarj edebilirsiniz arkadaşlar. Videomun sonuna geldim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.